Kur'an-ı Kerim'de çok ilginç ayetler var. Bunlardan bir tanesi ve in udtum udna, siz dönerseniz biz de döneriz diyor. Bir başkası İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah bir kavmi kendilerini değiştirmedikçe değiştirmez diyor. Şimdi bu değişim, dönüşüm, dönmeyi amma hayır amma şer, ne isterseniz ona kabul edin. Bir millet özüne güzel değerleri alırsa yücelir. Rezillikleri, çirkinlikleri, ahlaksızlıkları alırsa, günah bataklığına saparsa düşer. Bu bir kanundur yani. Ama siz vazgeçerseniz kötülükten